Hey Radha, diğer oğlunu unutma sakın.
İyi günler Adirata.
İyi günler. Neler oluyor?
Küçük bir çocuğu nehirden kurtardığın haberini aldık. Bunun için teşekkür ederiz. Ama o kurtardığın çocuğu hemen şehirdeki yetimhaneye getirmen gerekiyor. Bu şehirdeki yetimlerin yalnızca kraliçe tarafından korunduğunu biliyor olmalısın.
Arya, bu adam ne diyor? O kimden bahsediyor?
E, hiçbir şey Radha. Yanlış anlama var. Ben hiç kimseyi kurtarmadım. E, e, biliyorsunuz ki oradan birini kurtarmak çok zordur.
Suşen, burada bir yetimden bahsediyoruz. Unutma ki bir yetimi saklamak çok büyük bir suçtur. Bunu biliyorsun, öyle değil mi?
Herkes de bunu biliyor. İyi de bunu neden yapayım? Bu çocukların ikisi de benim, yetim değiller. Karn ve Şon. Herkes de bunu biliyor.
O zaman bize ikiz çocuklarını göster.
Hey! Sen kimsin de benim oğullarımı görmek istiyorsun? Onlara bakmak isteyenlerin gözlerini acımadan oyarım.
Sakin ol Radha.
Neden sakin olayım? Neden sakin olayım Arya? Tam on iki yıl sonra Tanrı bizleri bu çocuklarla ödüllendirdi. Tanrı beni anne yaptı. Ve benim nihayet ikiz çocuklarım oldu.
Bu senin oğullarınla ilgili değil Radha. Bu konu senin kocanla ilgili.
Saçma sapan konuşmayı bırak Ramba. Seni tanıyorum. Biri acı çektiğinde sen çok mutlu oluyorsun. O benim kocam. Ve kocam kralın arabacısıdır. Kralımız ona çok güveniyor. Peki kral bir günahkarı yanında çalıştırır mı?
Tamam. Daima'yı arayın. O tüm gerçeği bize anlatacaktır.
Tamam. Daima buraya gelsin.
Eğer dayıma o çocukların benim olduğunu söylerse, yemin ederim herkesin önünde burnunu keseceğim.
Elbette kesebilirsin ama önce daima buraya gelsin.
Dün gece olanları herkese anlat hadi.
Radha'nın oğullarından sadece birini doğurttum, ikisini değil. Bir tanesini.
İyi ama
Hadi Radha, dinle beni. Benim geldiğimde senin kucağında bir çocuk vardı. O daha doğum yapmamıştı. Ben birçok çocuğun doğumuna yardım ettim. O çocuğu kucağıma aldığımda yaklaşık bir saat önce doğduğunu anladım. Benim bunu anlayacak kadar tecrübem var. Radha, sanırım bunu sen de fark etmiş olmalısın.
Arya, Arya, o doğru mu söylüyor? Bizim oğlumuz değil mi bu? Başkasının günahını mı getirdi? Hayır. Hayır. Bu doğru olamaz. O masum bir çocuk. Birinin günahı olamaz Arya. Bu benim oğlum. Benim oğlum Arya.
Hangi kabileye ve aileye mensup olduğunu bilmiyoruz. Bu çocuğun bizlerle yaşaması tamamen kurallara aykırı. Onu hemen bize verin.
Sakın ona dokunmaya cesaret etme.
Hadi çocuğu bize ver. Bu ülkede yetimleri koruma hakkı kraliçeye ve Prenses Kunti'ye aittir.
Hayır. Arya, neden bu kadar sessizsin söyle. Hayır, o benim oğlum.
Emin ol, gerçeği saklamak kolaydır Adirata. Çünkü sadece küçük bir yalan söyleyerek gerçek tamamen saklanabilir.
Bekleyin! Evet, bu doğru. Radha o gün bu çocuğu doğurmadı. Ama o çocuk benim oğlum. Bir arabacının oğlu. O benim oğlum. Onu bana ver.
Bu ne demek Adirata? Bunu bize anlat hemen.
Bu zavallı çocuğun annesi nehirde öldü. Sadece bu çocuğu kurtarabildim. Ama annesini kurtaramadım.
Bize söyler misin o zaman sen nasıl bu bebeğin babası oluyorsun?
Onun annesi benim karımdı. İkinci karım. Ona söz vermiştim. İkinci kez asla evlenmeyecektim. Ama ikinci evliliği yaptım. O yüzden de bu gerçeği sakladım.
Hey, duydunuz mu? Buraya gerçeği öğrenmek için geldik. Ama başka bir gerçeği öğrendik. <laughs> Olamaz. <laughs>
Bu Radha'nın sorunu. Bunu o çözmeli. Eğer bu durum toplumumuza zarar vermiyorsa yapacak bir şey yok. Gidiyoruz.
Radha.
Bana verdiğin sözü tutmadın Arya. Bana yalan söylemişsin. Eğer başka biriyle evleneceğini söyleseydin, o zaman seninle asla, asla evlenmezdim Arya. Eğer bu evliliği Şon'un doğumundan önce öğrenseydim, o zaman kendimi öldürürdüm Arya. Bu ihaneti bana reva mı gördün? Bana yaşattığın bu utançla burada yaşamaya, toplum içinde başım öne eğik yaşamaya devam mı edeceğim?
Radha. Radha lütfen beni dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.